Bir dakika. Nasıl ikisi de masum doğan Ebu Cehil sonsuz cehennemi hak edecek tercihler yaparken öbür tarafta Ebu Bekir sonsuz cenneti hak edecek tercihler yapıyor. Allah'ın adaletine göre özgür iradeleri eşit yaratılmış olması lazım. Zaten özgür iradeli yaratılıyorlar ama bir özgür irade sonucunda herkes aynı seçeneği seçerse ortada özgür iradeden bahsedemeyiz. Özgür iradenin olmasının sonuçlarından birisi zaten farklı sonuçlara varmak. Özgür iraden var çünkü. İyiye de kullanabilirsin, kötüye de kullanabilirsin. Ve bu Ebu Cehil'in özgür iradesi olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ebu Cehil suçu sen benim beynimi böyle dizayn ettin, ey Allah böyle düşündüm değil. Gayet özgür iradesi var. Zıt gidebilirdi inancına. Nerede? Şems 7, 8, 9. Ebu Cehil'in. Ha, evet. Yemin olsun nefse ve onu düzgün bir biçimde şekillendirene, ardından da ona bozukluğunu ve takvasını ilham edene ki benliği temizleyip arındıran gerçekten kurtulmuştur. Bravo. Tam ayeti ya. Allah sana takvayı da bozukluğu da ilham ediyor. Artık benliğini arındırmak mı yoksa bozukluğunun peşinden gitmek mi? Bu senin elinde. Özgür irade burada devreye giriyor.